Vapurun motoru. Benim adım Ebru. Ben adamım diye. <laughs>
Bana da Barutin geldi.
Akaretler, kokaretler. <laughs> Motor çok yüksek çalışıyor.
Motor!
Motor.
Şimdi hakaretler. Ahmet'i bekliyoruz. Günaydınlar efendim. Saat yedi buçuk. Sabahın yedi buçuğu. Ve biz İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul Bienali'ne. Hadi bakalım. Ahmet Bey, Ahmet Bey.
Ben geldim.
Duyduk ki Bienal'e gidiyor musunuz? Bu kadar işin gücün arasında.
Ne yapalım işte, bizim de işimiz bu. Sanat sepet.
Ay ne güzel bir de. Işığa yürüyoruz şu anda, çok bakar mısınız? Ay, sabahsının bir körü.
Aa, benim boğazım ağrıyor. Böyle şey, bir garip.
Sabah sabah ya. Vücut da diyor ki hele ne yersin. O zaman şimdi gidebilirsiniz. Hadi gidin. Gidiyoruz biz. Ve İstanbul'a geldik.
Motorumuz çalıştı.
Ay ne kadar çok ses.
Kendi sesimizi duyamıyoruz ha.
Vallahi acaba mikrofon bize duyuyor.
İnşallah duyuyordur.
Bizi duyabiliyor mu? Gidiyoruz. Şöyle.
Sabah dokuzda yola çıktık. Saat on iki. Ve ulaşmak istediğimiz yere henüz ulaşamadık.
Henüz ben bir yudum kahve bile içmedim. Kahvesizlikten ağzım, dilim, damağım, dudağım, her yerim kurudu.
Aç değilim ama böyle bir şeyler içmek istiyorum.
Zaten ben de kahve dedim.
Anlamıyorum ki ben seni şu an.
O da beni anlamıyor. Artık bunları şey videoyu izlerken görecek.
Mo- motor çok yüksek çalışıyor.
Motor!
Motor.
İlerleyince Nişantaşı'na gidiyoruz. Şeylerimiz açık değil mi? Mikrofonlarımız değil. Bacım gönlünü gezdir, oturalım. Önce kahve mi içelim? Yemek mi yiyelim? Önce nerede d***elim seç.
Ee, bir tane yemeği önce bölüşüp sonra altlık yapıp <laughs> üzerine kısırla.
<laughs> Altlık yap.
<laughs>
O zaman yaz o şeyi. Neydi ora?
Bif. Fef. Neydi o kız o? Fes miydi?
Bir şeydi, öyle bir şeydi. Fres miydi? Fres miydi?
Ha aynen öyle Fres.
Öyle bir şeydi.
Buralardadır herhalde zaten.
Muhtemelen güzel yerler var ama buralarda. O buradan da sonra Nişantaşı'na doğru gider, sonra da taksiye binip Beyoğlu'na gidebiliriz.
Tamam, kahveyi Nişantaşı'nda içelim. Burada yiyelim. Acıktın sen de zaten.
Ya bize bak.
Sen acıkmışsın.
Ee, bineriz bir taksi.
Aç gezme. Sanki duyan da paramız yok zannedecek.
Ay. Güzel şöyle. Kahve falan da varmış bak. Fakirleri de düşünmüşler. Aşk bu.
Tabii ki.
Yani.
Benim şurada kahve uygulamam vardı. Bedava varsa içinde içelim. <laughs> Ankara'da kahve dünyada takılıp takılıp burada geleceksin.
<laughs>
<laughs> Her gün bedavadan yiyeceksin.
Ben mantıklı.
<laughs> Sonuçta akaretlerde mi takıldık? Akaretlerde takıldık. Akaretler değil, akaretler. Ya da bir tane Türkçeci varsa bunun doğrusunu alta yazsın.
Aman. Kim hakaretler diyor?
E dünküler izlemedin mi?
Ha dünkü doğru. Ay doğru. Neyse şeyini vermeyelim çünkü çok onlar bizi yırtar hep.
Akaretler. Aha.
Öyle değil. Şanıyla şöhretiyle yırtar.
Ben Ankara'dakileri toplarım.
<laughs>
<laughs> Onlar Ankara'dakilerle baş edemezler. Asıl yırtık onlar. <laughs> What the coffee?
Maça bak.
Aa, Simple buraya da açıyormuş.
Hah. Ben sevmem öyle simple yerler. Basit şey.
Hayır. Bizim orada da var. Canım bunlar hepsi aynı.
<laughs> Bak tahini var bunda, sen söyle. Güzel şurası İtalyan kesin.
Un posto.
Ne varmış orada? Çok tatlı durmuyor mu?
Makarnacıya benziyor.
Öf, bıktık ya makarnadan da ciğerimiz soldu artık.
Ha, börek bu.
Ay boş ver. Börek mörek.
İtalyan böreği gibi bir şey.
İtalyanların böreği mi var kız? Sen konuma yaz. Biz böyle şeye kadar yürürüz yoksa. Buradan ötesi erotik. O hissiyatı aldın mı? <laughs> Söyleyeyim sana.
Dibine kadar gelip geri dönmemiz.
Birkaç Eminönü.
Ben hissettim ama dedim oradadır kesin dedim bak.
Hissetmiştir, çok güzel hisseder.
Navigasyon gibi adamım.
Aşırı hisseder.
Emin ol kendini birçok adam zannedenden daha adamım.
Oho, oraya gelirsek ben zaten bir şey, bana ödül vermeleri <laughs> lazım.
Oraya gelirsek zaten. Zaten sen hepimizden adamsın. <laughs> Adamlığın kitabını yaz okuyalım. Benim adım Ebru diye de kitap çıkar. Benim adım Ebru. Ben adamım diye. <laughs> Ben adamım değil mi? <laughs>
Peki ne tarafta?
Dümdüz burasını gösteriyor.
Dümdüz. O ne kadar erotik yerler. Ne biçim hakaretler.
Akaretler kokaretler. <laughs>
<laughs>
<laughs> Bazı yerleri kokoreç buranın. Patates kızartması ne kadarmış? yüz otuz üç. Gerek yok herhalde.
Evet Ahmet Bey, ne söylediniz?
Bakalım yaban mersinli burger deneyeceğiz. Onu merak ediyordum. Zaten çok çeşitleri yok. Bak dört çeşit falan var.
Dört tane. Aslında yeter biliyor musun?
Ay bence de yani favori şeyler, ürünler.
Buyurun. Aynen.
Bunu yılda bir falan değiştirirsin belki.
Aynen. Bak millet kendine çekim alanı ayarlatıyor. Biz yerel, biz halkın insanıyız. Halkın adamı.
Geldik yedik gidiyoruz işte.
Biz halk insanıyız. Geldik, yedik, çektik.
Ben beğendim, beğenmedim değil. Farklılığı içindeki yaban mersini.
Onu da çok tadını alamadım ben.
Yok benimkinde geliyordu da.
Ha, bende yoktu.
Olmasa yani içindeki yaban mersini de olmasa normal klasik hani şey burger evde yap yaptığım. Bir de tuz, tuz oranı biraz yüksekti.
Şimdi e, konuma bir şey yaz, Nişantaşı yaz. Kahve içelim artık yoksa kriz.
Vloglarını süsleyen en önemli insan benim. Tabii ki de bana hizmet edeceksiniz.
Sus be. Vloglarımı süsleyen en büyük nimet benim. E, şimdi Nişantaşı'na gidiyoruz. Teşvikiye'ye gidiyoruz. Monopoli'de sürekli aldığım, her türlü benimle takas edilen, kitleleri peşinden sürük...
Teşvikiye benim zaten.
Teşvikiye. Şimdilik diyelim. Şimdilik diyelim. Diyelim. Veya vermek zorundasın, biliyorsun başına neler geliyor insan.
Abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın.
Muhtemelen şu yoğuşu çıkacağız. Artık sus sen sus.
Sus. Hayır sen sus.
Sen sus.
Asıl sen sus.
Anladım, kudurdun sen bir.
<laughs>
Sana geldiler evet. Zaten hep be, önce beni harcar bu. Nursuz.
Kime harcayacağım?
Kaknem.
Ha, başka harcayacak arkadaşım mı var?
<laughs> Pislik.
<laughs>
Şimdi kahve içmek için yer arıyoruz. Nişantaşı'ndayız. Kendime dükkan bakıyorum. Enerji deyince de ben. Diyorum ki şöyle Chanel'in yanına falan mı açsam?
Hı?
<laughs> Diyorum ki şöyle Chanel'in yanına falan mı açsam ya param nasıl olsa.
Hangi Chanel'den?
<laughs> Ay çok yokuş anneciğim. Buralarda da oturanlar var işte, ne yapacağım. Var mıydı orada kahve? Sanki vardı ya. Kötü de olabilir ama böyle yerlerin kahvesi kötü oluyor.
Zaten sen bir tane içmeyeceğin için hani beğenmezsen.
Ama ben ilk kahvem kötü olursa sinirleneceğim.
Ha?
Sinirleniyorum. Çok sinir. Burada içtim ben. Çok iyi yapmadı kahveyi. O yüzden son tercih olarak tutuyorum.
Ay ne güzel yerler. Gördün mü dedim.
Gördüm gördüm. Çektim bile seni.
Seni kahretmesin, onların hepsini kopa kırpacaksın.
Kahve arayışımız son buldu. Öleceğim gari.
Çalışmanın ne olduğunu anlamaya çalışıyorum da.
<laughs> Hadi karşıya geçelim. Neymiş peki? Ana fikir neymiş? İçinde fotoğraf çekmek istiyorum ya.
Maalesef.
Şurada şöyle.
Şeydeki Venezuela'daki maden işçiliğiyle, şey altın bulunma şeyiyle ilgili de onun süreçleriyle ilgili bir enstalasyon.
Hmm. Evet. Şimdi karşı taraftakine geçirelim. Ahmet Bey gelirse o biraz sekiz yüz elli saat geziyor. Şimdi şu karşı taraftakine gideceğiz. Şöyle.
Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar.
Evet, bugünü bitirdik.
Hamdolsun hayırlısıyla
Çok yorulduk ya.
dört adet bienal mekanı gezdik. İstanbul'u tavaf ettik. Ondan sonra da iki kere vapur turundan sonra yerimize geldik.
Evet, yemeğimizi yedik, kahvemizi içiyoruz.
Geçen sefer de buradaydık.
Evet. Şimdi kahvemizi içip dudaklarımızı şaklatıp gideceğiz. Daha çok yolumuz var.
Evet, hadi tutmayın beni. Benim daha baklavam var. Ben o baklava yiyeceğim.
O zaman bir sonraki gezimizde ya da herhangi bir şeyimizde görüşmek üzere. Size elveda diyoruz.
See you later alligator.
Kapatıyoruz.